Bozok, Bozok, hadi uyan oğlum. Baba gözlerim zaten açık, uyumuyorum, görmüyor musun? Hadi çabuk kalk, bugün sana alışveriş yapacağız. Çok güzel kıyafetler alacağım sana. Baba hep öyle diyorsun, hep kendine güzel kıyafetler alıyorsun. Benim üstümdekilere bak, senin üstündekilere bak. Tamam hadi çok konuştun, aşağı gel, annen kahvaltı hazırlıyor. Ve kahvaltıdan sonra spor yapacağız, unutma bunu. Ah kafayı yiyeceğim. Bu adam nasıl bu kadar enerjik olabiliyor? Benim ayağa bile kalkmaya mecalim yok. Evet, bugün sizlere ne hazırlayayım bakalım? Hayatım çok acelemiz var. Bize hızlıca dolaptan bir şeyler ver. Tamam o zaman dolaba bir bakalım neler varmış. Ben pizza isterim. Ben pizza isterim. Hayır Bozok, pizza falan yok. Annem dedi değil mi Bozok pizza yemesin diye? Aa niye ben bir şey diyeyim? Zaten ben pizza yemekten pizzaya dönmüşüm. Hep babanın icatları bunlar. Sporcu zannediyor ya kendini. Bozok pizza mı aldın sen eline? Vallahi bir şey almadım. Görebiliyorum Bozok, görebiliyorum. Tamam ya, bıraktım, süt içeyim gene. Şöyle bir uzanayım da birazcık haberleri izleyeyim. Hayır baba, Yunusları izleyeceğiz. Oğlum sen gerçekten garip bir çocuksun. Yunusları kaybettim baba senin yüzünden. Yunuslar nerede baba? Hadi kalk, spor yapacağız. Eh, spor yapmak istemiyorum. Şu an keyif yapıyorum. Ayaklarımı uzatmışım, televizyon karşısında oturuyorum ne güzel, görmüyor musun baba? Bir iki, bir iki. Hadi Bozok, yapabilirsin bunu. Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki. Oluyor mu baba? Doğru mu yapıyorum şu anda? Evet oğlum yapıyorsun. Şimdi benim gibi etrafında dön. Ah ağlayacağım. Niye bu kadar enerjik bir babam var? Tamam tamam, seni birazcık zorlamış olabilirim ama güzel yani, iyi yaptın. Ve şimdi hemen hızlıca git duşa gir, sonrasında alışverişe gidiyoruz. Sana yeni kıyafetler alıyoruz. Sonra seni okula bırakıyorum. Bozok, suyu açtım oğlum. Hadi gel duşunu al. Bana ne ya, ben burada yıkanacağım, gelmeyeceğim duşa falan. Bozok, babana söylerim seni. Uf, hep böyle yapıyor bu kadın, kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Ya sanki saçım var da saçımı yıkıyorum şurada ya. Bir de tuvaletimi yapayım bari çıkmadan önce. Okulda çünkü sıçamıyorum. Elimi yıkayacağım, boyum yetmiyor arkadaş. Bozok, yarın hatırlat, bu arabayı diğer türlü park edeyim. Bu şekilde çıkması çok zor oluyor. O kadar tembelsin ki Bozok, biz çıkana kadar akşam oldu. Nereye gidiyoruz baba? Zıkkımın köküne gidiyoruz Bozok. Baba bu cipslerden bir tane alabilir miyim? Benim boyumdalar. Ye bitiremem ben bunu. Tamam al bir tane Bozok. Oley be, kocaman bir cips. Yum, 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 tadı çok iyi bunun. Kola alabilir miyim peki baba? Al hadi ondan da al. Ah çok iyi geldi. Su istemiyorum. Süt görmek istemiyorum. Elmayı falan da sevmem. Çikolata. Yum, yum. Çikolata yiyeyim şu köşede. Akşam yemek için dondurma alayım bari Bozok'a. O çok sever. Bir cips de ben alayım ona. Oo, Bozok'un en sevdiği pizzalardan gelmiş. Çok iyi. Birazcık da sağlıklı beslenmesi gerekiyor babası gibi yakışıklı ve kaslı olabilmesi için. Süt en önemli şey Bozok'a. Babam beni görmeden. Bozok, Bozok. Neredesin oğlum? Evde yedirmiyorlar ki hiç arkadaş, ben yoksa burada yer miyim? Oh tadını özlemişim vallahi. Burada da elma. Bozok, sen çikolata mı yiyorsun? Ben yemedim baba.
Yani yemedim ya. Şu ağzıma kendi gidiyor yani ben yani ne diyeceğimi bilmiyorum ya şu anda. dört beş tane çikolata yiyorsun hem de. Anneme söylemezsin değil mi? Sen gerçekten manyak bir çocuksun. Bozok ne diyorsun, şu sağ tarafta saçını kestirelim mi? Baba dalga mı geçiyorsun ya? Benim sanki saçım vardı yani. Sen de eğlenmeye yer arıyorsun ha benle. Ne demiştik? Buraya ters ters park edeceğiz ki sabah çıkacağımız zaman daha kolay çıkabilelim değil mi Bozok? Evet baba. E hani bana kıyafet alacaktık? Gözlerini kapat. Baba bu ne ya? Ben Ben bununla okula mı giderim? Manyak mısın? Kafayı mı yediniz ya? Ben ben böyle ben bunu üzerimden çıkartın benim. Bunu üzerimden çıkartın anne. Anne neredesin anne? Anne bunu üzerimden çıkartın benim çabuk. Yalvarıyorum size. Babam beni böyle okula yollayacak anne. Anne neredesin ya? Tam en ihtiyacım olduğu anda sen yoksun ortalıkta. Kafayı yiyeceğim. Anne, anne uyuyor musun? Neredesin? Burada yok arkadaşlar. Nerede bu? Anne, anne. Dolabın içine gireceğim. Ben bir muzum sonuçta, beni yerler. Evet. Bundan sonra burada yaşayacağım. İlkokul günü için heyecanlı mısın Bozok? Baba senden nefret ediyorum ben ya. Harbiden kararı verdim, ben senden nefret ediyorum ya. Allah'ım okula kimse gelmemiştir inşallah. Sınıfın içi boş. En ön sıraya oturayım, kimse benim suratımı görmesin. Yoksa tüm sene boyunca bana muz çocuk deyip duracaklar. Ve muz çocuk olmak istemiyorum. Ay, ay sınıfa birileri geliyor. Hemen kaçmam lazım buradan. Kapıyı göremiyorum ki anasını satayım ya. Ben ne yapacağım böyle muz kostümüyle? Babam beni böyle getirdi. Kızlar tuvaleti mi erkekler tuvaleti mi? Ben hangisine giriyordum ya? Erkekler tuvaletine giriyordum evet. Burada saklanırsam eğer ki beni kimse görmez. Oo, ben çok üzgün bir muz olacağım. Niye babam bana bunu giydirdi ki? Hiç mi düşünmüyor bu adam beni? Zaten popom ıslandı. Bu da ayrı bir üzüyor beni. Okuldan kaçacağım, bana ne? Ben bu şekilde okulda duramam. Evet, burada bir tane oyun parkı buldum. Burada takılacağım full. Okula gitmeyeceğim bugün. Ne yapayım? Giydirmeselermiş bana muz kostümünü. Kayacağım buradan. Kayamıyorum da muz kostümü var diye. Yüzeyim bari. İşte bu, işte bu. Oh be, dünya varmış. Kendime geldim gerçekten. Şu kaydıraktan bir suya atlayayım da keyfim yerine gelsin. Burası da yüksek bir kaydırakmış gerçekten. Oba, Geronimo! Bombalama atladım vallahi. Aa, gerçekten yüzmeyi çok seviyorum. Oh tamam, enerjim bitmek üzere. Bunu derste işlemiştik. Rüzgar insanı serinletir. Bu da demek oluyor ki üstümün ıslaklığı salıncağa binersem geçer. Woo, işte böyle. Oo, bu, bu, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa! Bu gerçekten bana ders oldu. Merhaba güzel bayan. Aşık oldum galiba ben. Ama üzgün ve kırık bir muzum. Beni kim sever ki böyle? Niye herkes gelip bana... Aa, köpeğin de varmış. Köpeği beni yemesin arkadaşlar. Çok kötü düştüm ya. Aa, gerçekten aşık oldum galiba. Cidden şu anda çok mutluyum. Yani kemiklerim acıyor, belim kırılmış olabilir ve ayağım kesinlikle kırıldı ama çok mutluydum. Niye kalktın ki ya? Yatsaydık birazcık daha. Hey, yatalım mı birazcık daha? Ha? Yatmayalım mı? Tamam, iyileştim iyileştim. Gel buraya. İyileştim. Merhaba, ben muz çocuk. Akşam olmuş. Babam beni almaya gelmeden okulun önünde beklemem gerekiyor. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Hadi atla. Geldim geldim.
Hadi bakayım uyu bakalım Bozok. Yarın görüşmek üzere. Tamam baba, yatarım. Ha bu arada izleyicilerine söyle videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Sen söyledin ya zaten, şimdi ben niye tekrardan söyleyeyim? Babamı duydunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ha, bugün çok güzeldi.